Merhabalar. Sizlere bugün Knaus 650 UDF 2020 model karavanımızı tanıtacağım. Alko şasi. Karavanın önünde gördüğünüz branda ön tarafı. Büyük bir ön cama sahip. Barbecue point dediğimiz çift aks bir karavan. Kapımız çift açılır bir kapı. Tüm kapıda da fabrika. Arka taraftan gördüğünüz gibi Evolution, yukarıda Wi-Fi, burada tuvalet. Benim bu kullanılmadı. Doku veya çok nadir görebilir. Evet, gördüğünüz gibi tüm pencereler güneşlik ve istediğiniz zaman tamamını da açabiliyorsunuz. Büyük bir hekimiz. Zaman bunu olarak şurada şu şekilde açılır. Oldukça geniş bir evyemiz mevcut. Üçlü domatik Thetford çiftli alanda görebileceğiniz ile de ısıtma sistemini çalıştırabilmektesiniz. Toplam 55 adet saklama bölümüne sahip bölümde ebeveyn yatağımız mevcut. Yukarıda bir hekimiz şu şekilde. Arka lavabomuz arka taraflarda da ışık sistemini görebilmektesiniz. Banyo bölümüne geldiğimizde ebeveyn bölümü separatörle kapanabilir. Merhabalar. Sizlere bugün 2020 model Knaus 650 UDF karavanımızı tanıtacağım. Bu bizim ilk karavanımız. 865 dıştan dışa, içten içe 650 ve genişlikle 250 bir genişliğe sahip bir karavandır bu. Görmüş olduğunuz bu karavanın boş ağırlığı 1700 kilo, maksimum ağırlığı 2 tona kadar yükleyebiliyorsunuz. Pilot tekerimiz kilo ölçerlidir. Alko şasiye ve kapline sahip bir karavandır. 13 pin elektrik bağlantısı mevcuttur. Karavanın önünde gördüğünüz branda kış paketinde verilmektedir. Bunun iki faydası var. Birincisi Kışın tüplerinizin donmasını engelliyor. Diğer avantajı ise araçtan gelecek olan, tekerden gelecek olan taş, egzoz dumanı, çamur vesaire karavanınızın ön tarafını korumaktadır. Aldığımız günden beri bu brandası seyahatlerde sürekli takılı olarak kamplara gittik. Ön tarafı görüldüğü gibi sıfır haliyle durmakta. En ufak bir çizik bu sebepten dolayı yok. Büyük bir ön cama sahip. Yukarıda panoramik camımız mevcut. Panoramik cam açılmıyor. Sadece içeriye ışık, gece de güzel bir görüntü alabiliyorsunuz. Öndeki cam açılmaktadır. Şöyle yan taraftan devam edecek olursak burada gaz çıkışı, barbecue point dediğimiz çıkış mevcut. Fabrika çıkışı üzerindedir bu. Yandan da gördüğünüz gibi çift aks bir karavan. 650 içten içe uzunluğa sahip. Bütün pencerelerimizde sineklik ve güneşlik tabii ki mevcut. Kapımız çift açılır bir kapı. Şu şekilde gördüğünüz gibi alt ve üst ayrı ayrı ve tek parçada açılabilmektedir. Tüm kapıda da sinekliğimiz mevcut. Çöp kutusu burada. Dediğim gibi çift aks bir karavan. Çok konforlu ve sarsıntı yapmadan seyahatlerinizde güvenle gidebiliyorsunuz. Aynı zamanda oldukça da stabil karavanı çekmenize olanak sağlamaktadır çift aks oluşu. Depo girişi burada, yatak altında bulunan dış giriş. Yine fabrika çıkışı üzerinde bulunan burada 220 dışarı çıkış ve uydu sistemi kablo tesisatı da bu karavanda hazır döşenmiş durumda. Yukarıya uydu takıldığında televizyonunuzu uyduyla da kullanabiliyorsunuz. Arka taraftan gördüğünüz gibi ambiyans kayar dediğimiz Evolution fren ve park stop sistemi lambaları mevcut. Yukarıda Wi-Fi geri görüş kamerası. Telefondan arka tarafı seyahat halinde takip edebiliyorsunuz. Yan tarafa gelecek olursak burada tuvalet, kasetli tuvaletin yeri, banyo tuvalet bölümü burada. Devam ediyoruz. Burada 220 girişimiz mevcut. Buzdolabı menfezleri, mutfak penceresi ve bu ön tarafın penceresini görüyorsunuz. 4 tane yani çift takım mover takılıdır bu karavanda donanım olarak.
Ayaklar yine alko. Bu karavana taktırdığım Wi-Fi yan ve arkaları görme için bir kamera sistemi. Görmüş olduğunuz bu jantlar karavanın orijinal jantı değil. Orijinal jantını birazdan göstereceğim sizlere. Bunlar benim daha sonradan aldığım iki takım çelik jantım. Bunlar da kar lastiği takılı. Yaz ve kış ben kar lastiklerini jantlardan lastiği çıkarmadan direkt jantıyla beraber takıp çıkartıyorum. Şimdi sizlere orijinal jantını göstereceğim. Görmüş olduğunuz bu jant bu karavanın 17 inç orijinal jantıdır. Lastikleri de sıfır denecek kadar kullanılmadı. Duo kontrol tüp sistemi mevcut bunda. Bir tüp bittiğinde diğer tüpe otomatik olarak geçmektedir. Gaz bittiğinde kışın çıkıp tüp değiştirmeyle uğraşmıyorsunuz. Aynı zamanda bu karavanda crash sensör mevcut. Görüldüğü gibi şurada. Bu crash sensör kaza anında gaz sistemini kazayı darbeden dolayı hissedip gaz sistemini otomatik olarak kapatmaktadır. Gece için ben şuraya led lambalar koymuştum. Görüldüğü gibi alugaz tüp kullanmaktayım. İstasyonlarda doldurulabilen tüptür bu. Burada gördüğünüz gri su tankımız. Orijinal lastiği stepne olarak yazın bunları takıyorum. Buraya da stepne olarak kış lastiğini takmaktayım. Bunun haricinde bu karavanda hiçbir karavanda görmeyeceksiniz veya çok nadir görebileceksiniz. Şurada gördüğünüz topuz.
Su deposu bağladım. İki noktadan su kaçırıyor. Onu da şansı buldum.
Aşağıda görmüş olduğunuz sistemle burada bir topuz sistemi mevcuttur. Bunun avantajı bu topuza takılan bisiklet aparatlarını buraya taktığınızda karavanla gidiyorken bisikletlerinizi ön tarafta taşıma imkanı sağlamakta. Bu topuza takılan bisiklet aparatını aldığınızda karavansız giderken de arabanın çeki demirine o aleti, cihazı takıyorsunuz. Bisikletlerinizi arabanın arkasında da taşıyabiliyorsunuz. Şimdi de karavanımızın içindeyiz. Gördüğünüz gibi dışarıda da söylediğim gibi 2.51 genişliğe sahip bir karavan. Oldukça geniş. U oturma grubunda 8 kişi rahatlıkla yemek yiyebilmektedir bu karavanda. Bir sandalye de buraya tabure koyulduğunda çok rahat 8 kişi biz burada yemek yemiş olduk zaman zaman. Bu karavanın koltuk kılıfları orijinal değildir. Orijinal kılıfları beyaz, krem rengi ve şeritli güzel bir kılıfa sahip. Kirlenmesin diye biz böyle bir kılıf yaptırdık, özel yaptırdık bu kılıfları. Mevcut orijinal kılıfları hiç kullanılmamış halde durmaktadır. Evet, gördüğünüz gibi Tüm pencereler güneşlik ve sinekliğe sahip. Şu şekilde gösterelim. Sinekliğimiz aynı zamanda güneşliğimiz bu şekilde. Bütün pencereler ve kademeli istediğiniz yerde de durdurabilirsiniz. Görüldüğü gibi istediğiniz zaman tamamını da açabiliyorsunuz. Pencerelerimiz tam açılmakta hepsi. Aynı zamanda çift camdır bunların hepsi. Buharlaşma kesinlikle yapmamakta. Büyük bir hekimiz şu şekilde. Aynı zamanda güneşliğimiz mevcut. Güneşlik ve sinekliğimiz bu şekilde. Burada klimanın kumandası ve mover'ın kumandası. Şu sistemde akü değerini, depo değerini görmektesiniz. Musluklara sıcak su veyahut da normal su akışı yine buradan. Gördüğünüz gibi kapımız çift açılır. İstediğimiz zaman bunu bu şekilde veyahut da şu şekilde tek ya da çift açabilmektesiniz. Bu karavanda ilave olarak şurada gördüğünüz gibi köşede su depomuz, 50 litre kadar su depomuz ve özel olarak benim yaptırmış olduğum siyah kutunun içinde beşli membranlı su arıtma sistemi mevcuttur. Bulunduğunuz kamp yerinde ne kadar kirli su olursa olsun bunu içme suyu haline getirecek sistemi eklemiş bulunmaktayım. Arka tarafta da basınçlı su tankı, arıtılmış suyu depolayan. Burada gördüğünüz turuma ısıtıcı, su ısıtıcısı. Böyle bir sistem mevcuttur bu karavanda. Bu oturma grubu, burası masa bir kademeyle aşağı inmekte. İki kişi hatta 3 çocuk rahatlıkla burada yatabilmektedir. Bütün dolaplarımız kilitli. Şu şekilde basmalı kilitli. Şu şekilde açılır. Kilitlidir. Hiçbir şekilde açılması mümkün değil. Mutfak bölümümüze geldiğimizde çok geniş bir evyeye sahip. Oldukça geniş bir evyemiz mevcut. Bu şekilde sıcak soğuk suyumuz, Fiamma bulaşık deterjanı koyma için aparatımız mevcut. Üçlü dometik ocağımız bulunmakta. İlave olarak bu karavanımızda Thetford çiftli, alt üst çift, hem üstten hem alttan gazla çalışan Thetford fırınımız mevcuttur. Yine bütün çekmeceler kilitli sisteme sahip. Buzdolabımız Türkiye'de sadece bu karavanda görebileceğiniz 190 litre kapasiteli En büyük buzdolabı diyebiliriz. Difrizli 190 litre hacme sahip. Isıtma sistemi olarak Truma 5004 S mevcut bu karavanda, Ultra Heat diye geçmektedir. 5 kademeli ısıtma üfleme sistemine sahip. Aynı zamanda burada da fanının ayarları otomatiktir bu, aynı zamanda sıcaklığa göre de kendisi devreye girmekte. 5004'ün ilavesinde Truma Ultra Heat dediğimiz gaz bittiğinde elektrikle de çalışma özelliğine sahip. 2000, 500 ve 1000 olmak üzere 3 değerde elektrikle de ısıtma sistemini çalıştırabilmektesiniz. Toplam 55 adet saklama bölümüne sahip bir karavandır bu. Halılar özel yapımdır. Çok hafif, kir tutmaz. Aynı zamanda bu karavanda yerden ısıtma da mevcut. 220 ile çalışmakta. Orta bölüme geldiğimizde burada da ikinci bir masayla karşılaşmaktayız. Çocuklar burada uyuyorken siz burada home office çalışabilirsiniz veyahut da kahvaltınızı yapabilirsiniz. Veya tam tersi burada uyuyan birisi varsa burası da yatak olmakta. Bu masa tek kademeyle aşağı inmekte. Mobilyasının rengini göstermek istedim. Tek kademeyle burası aşağı inmekte ve bir yatak olmakta. Bunun haricinde Silver Selection olarak Türkiye'de sadece bu karavanda mevcut olan bu görmüş olduğunuz dolap bölümü hem dolap hem yatak olmaktadır. İki fonksiyonlu kullanılabilmekte. Şimdi size bunun nasıl bir dolaba dönüştüğünü göstereceğim. Gördüğünüz bu dolap bölümü kapakları kilitlidir. Bütün kapaklarda olduğu gibi. Bu bölümü isterseniz dolap olarak kullanabiliyorsunuz, isterseniz de yatak olarak kullanabiliyorsunuz. Ranzaya dönüşebilmektedir. Silver Selection 650 UDF olarak Türkiye'de bu donanıma sahip tek karavandır bu. Bir tane daha yok bu modelde. Şimdi bu bölümün nasıl yatağa dönüştüğünü göstereceğim. Gördüğünüz gibi bunlar çocuk koruması. Döşek, buranın yatakları ve merdiveni gelmekte. Şu anda biz yatak olarak kullanmadığımız için onları kaldırdık, depoda duruyor. Hiç kullanmadık daha doğrusu. Kapatmak istediğimizde de şu şekilde kapatmış oluyoruz. Burayı hem dolap hem yatak olarak kullanmak mümkün. Bu bölümde zaten tek kademe aşağı iniyor, yatağa dönüyor. Bunun haricinde Bu şekilde burayı kapatabiliyoruz. Ayrı bir oda olarak altlı üstlü iki çocuk çok rahat yatabilmekte. Karavanımızın bu bölümünde de bir televizyonumuz mevcut. Bu istediğimiz yöne, arka tarafa veya dışarıya da çıkabilmektedir. Aynı zamanda bu şekilde kilitlenmekte. Bir de girişte sol tarafta ayakkabı dolabımız mevcut. Karavanımızın arka tarafına geçtiğimizde burada büyük çift kişilik ebeveyn yatağımız mevcut. Yukarıda bir hekimiz, gaz sensörümüz ve yine her tarafta olduğu gibi çok geniş saklama bölümüne sahip dolaplarımız mevcut. Gördüğünüz gibi altlı üstlü muhafaza edebiliyorsunuz eşyalarınızı. Biz burada da bir televizyon taktık ilave olarak. Buradaki televizyonumuz da şu şekilde arka tarafa da dönebilmekte veyahut da bu tarafta kullanabilmektesiniz. Karavanımızın bu bölümünde ebeveyn yatağının hemen yanında lavabomuz bulunmakta. Tuvalet meşgul iken lavaboyu kullanabilme imkanına sahipsiniz bu karavanda. Onun haricinde yine buralarda da geniş dolaplarımız mevcut. Lavabonun bu kısmında 3 taraflı 3 açılı aynası mevcut. Yine geniş dolaplarımız. Alt tarafta oldukça geniş saklama bölümü. Işık sistemimiz. Aynı zamanda ambiyans ışığımız da mevcuttur. Şu şekilde görüldüğü gibi. Arka taraflarda da ışık sistemini görebilmektesiniz. Banyo bölümüne geldiğimizde gördüğünüz gibi oldukça geniş bir banyosu. Çok rahat burada banyo alabilmektesiniz. Aynı zamanda perdesi mevcut. Komple dolanmakta perde yukarıda. Havluluğumuz, tuvalet kağıtlığımız. Ayrıca bu karavanın bir diğer avantajı yukarıda gördüğünüz bu duşumuz pencereden dışarı çıkarttığımızda dış duş olarak da kullanabilmektesiniz. Ayrıca bir dış duş takmanıza gerek yok. Sıcak soğuk suyu buradan dışarıda da duş alabilme imkanını sağlamaktadır. Banyo bölümümüz bu şekilde. Tabi ebeveyn bölümü separatör ile kapanmaktadır. Evet. Karavanımızda ilave olarak Kleinstein sıcak soğuk klimamız da mevcut. Sıfır klimadır bu. Hiç kullanılmadı. Her yöne üfleme özelliğine sahip.